Mindfulness son zamanlarda çok popüler bir konu. Herkes bir şekilde yaşamına dahil etmek istiyor ama nasılı hala bir şüphe uyandırıyor. Çünkü kavramsal olmaktan çok deneyimsel bir konu ama ufak bir şekilde eğer ki bir tanım yapmamız gerekecek olursa mindfulness içinde bulunduğumuz anın içinde biz de, yani iç dünyamızda duygularımız, düşüncelerimiz, bedensel hislerimiz ve aynı zamanda temas ettiğimiz dış dünyada diğer kişiler, canlılar, içinde bulunduğumuz bağlamda her ne varsa bununla dikkatli bir şekilde, farkındalıkla, şefkatle, yargılayıcı olmadan iletişime, ilişkiye geçmek, bir anlamda temas etmektir. Bunun nasılı önemli olan kısmı. Çünkü hepimiz bir nevi öyle veya böyle farkındayız. Yani bir bedenin içinde olduğumuzu, o gün içinde hangi duyguları, hangi düşünceleri veya hangi bedensel duyumları deneyimlediğimizi, karşımızdaki kişilerle ne konuştuğumuzu, onların bize ne ima etmeye çalıştığını, bağlamın içinde neler olduğunu, bunların az çok farkındayız. Fakat mindfulness'ın bir farkı var. Çünkü mindfulness'ta sadece farkında olmak değil mesele, nasılı da önemli. Farkındalık iyi bir şey olmayabilir. Yani çevremizde şikayetçi olan, yaşamında sıkıntılar yaşayan, bedeninde ağrılar olan, iş yerinde problemler yaşayan birçok kişi aslında olup bitenin farkındadır. Hatta çevresindeki birçok kişiden daha farkında olduğunu söyleyebiliriz. Farkındalık eğer fark ettiğimiz şeyleri ele alabileceğimiz, onlarla bir şekilde nasıl baş edebileceğimiz, onlarla bir şekilde nasıl kalabileceğimize dair bir fikrimiz yoksa acı vericidir. İşte mindfulness'ın bir kısmı farkındalıkken diğer kısmı fark ettiğimiz şeyleri nasıl ele alacağımızdır. Hatta ben hep şöyle söylemeyi tercih ediyorum. Nasıl fark ettiğimiz, fark etmeyi öğrenmek kadar önemli olan bir diğer şey ise fark etmeme biçimimiz. Fark ettiğimiz şeyler bizi rahatsız edeceği için çoğu zaman gözümüzü kapatmak, sırtımızı dönmek durumunda kalırız. Hatta bir şey üzerine aşırı düşünme, aşırı derecede problem çözmeye yönelme de aynı şekilde. Problemlerle yüz yüze gelme, problemler uzamasın, büyümesin diye aslında bir tür kaçınma halidir. Mindfulness bütün bu süreçleri anlayacak içsel dinamiklerimize bakmak, dışsal dünyaya bakmak için bir fırsat olabilir. Mindfulness'ın en önemli pratiği ise aslında nefes ve meditasyon uygulamalarıdır. Sizler de belki yaşamınızda bunu görmüşsünüzdür. Bilmek ve yapabilmek farklı şeylerdir. Ve yapabilmek için deneyimlemek en önemli araçtır. Sizler de benimle mindfulness'ı deneyimlemek isterseniz çok yakın zamanda bu konuşmada görüşmek üzere.